Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay. Yükselip batmak için. Mecnun inler. Kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili, gönül kanatmak için. Dağda niçin bağırılır? Feleğe çatmak için. Açılır tatlı güller, arılar tatmak için. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.
Bir ölür, bin dirilir!